Başlangıç noktası itibariyle olumlu düşünüyoruz. Bir kere her şeyden önce Türk lirasının değer kaybının önüne geçmesi, insanların dövizden vazgeçerekten TL'ye dönüşünü sağlaması anlamında gayet olumlu. Çünkü her geçen gün fakirleşen bir ülkenin sürdürülebilirliği söz konusu değildi. İki tane unsur, iki tane bacak görünüyor tahmin ediyorum. Birincisi altın, bir diğeri de döviz. Altına ilişkin olaraktan Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği 280 milyar dolara tekabül eden bir yastık altı altın. Bankalarda da 240 milyar dolara yakında bir mevduat hesabı bahsediliyor. Bu paranın sistemin içerisine girmesi ve bundan sonrası buna ilişkin olarak yapılacak uygulamalardır. Burada sistemin özü zaten bahsedilen sistemin özü üretmeye ve satmaya dayanıyor. Zaten işin temelinde de üretme ve satma var. Burada ihracatçı da en önemli unsurlardan, oyunculardan bir tanesi. Bundan sonra şu önümüzdeki birkaç ay içerisinde toplanacak olan bu paranın, mevduatın doğru şekilde kullanılmaması, doğru şekilde yönlendirilip yönlendirilmemesi önemli. Bu parayı gerçekten işini severekten yapan, bu ülke için mücadele eden ihracatçıya doğru planlamalarla verilecek olursa bu para 3 sene 5 sene içerisinde 5 kere 10 kere devlete geri istihdam olarak, katma değer olarak, vergi olarak, sigorta primi olaraktan dönecektir. Buna ilişkin olaraktan bu finans ayağının içinin doldurulması ve bunun sisteminin oturtulmasını özellikle bekliyoruz, merakla bekliyoruz. Burada tabii bununla beraber güven ortamı ve istikrar ortamının sağlanması anlamında belli ölçekte toplumsal barışın ve adalet sisteminin, hukukun bu konuda da ortak paydaların oluşturulması gerekiyor. Biraz küçük birkaç adımların atılması gerekiyor. İnsanların bu ülkeye yatırım yapabilmeleri için sadece ortadaki ekonomik değerlerle beraber insani değerlerin de birlikte yürümesi gerektiğini düşünüyorum. Ben ihracatçıya ilişkin olarak bu paranın nasıl dağıtılacağını veya da nasıl borçlandırılacağını, nasıl kredilendirileceğini, yani içini nasıl dolduracağını merakla bekliyoruz ama umutluyuz.